Adamın girdiği yerden daha derin. Tam kız yavaşça düşün iki adam böyle.
Erdoğan kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan.
Atatürk.
Vallahi biz bilmiyoruz.
Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal.
Galiba Süleyman Demirel'di.
Mustafa Kemal Atatürk 1923 yılında oy birliğiyle seçildi. 15 yıl süre zarfında görevini faal olarak, aktif olarak devam etti. İlk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Süleyman Demirel.
Bilmiyorum. Mustafa Kemal.
Bilmiyorum. Recep Tayyip Erdoğan.
Vallahi bilmiyorum. Oraya bak, oraya. Ben Fransızım.
Mustafa Kemal Atatürk.
Erdoğan.
Bilmiyorum.
Mustafa Kemal Atatürk. İnönü.
Mustafa Kemal Atatürk.
Tanımıyorum onu. Celal Bayar mıydı?
Erdoğan. Cumhurbaşkanı kim? Atatürk.
Atatürk tabii canım.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ben nerede bileyim, ben okul mu okumuş? İlk Cumhurbaşkanı ben nerede bileyim, hangisidir?
Abla boş ver. Bilmiyorum.
Benim abla.
Bilmiyorum vallahi. Tanımıyorum kimse.
Turgut Özal.
Gel. Eylül. Eylül Fatma.